Bu dünyadaki en büyük yalan nedir biliyor musunuz? Zamanı parayla satın alamazsın. Saçmalık. Çünkü ben bu dünyadaki en büyük zaman satıcısıyım. Anlayacağınız sizleri istediğiniz zamana gönderebilirim. Sadece bana bir tarih vermeniz yeterli. Aslında size bu işe nasıl giriştiğimi anlatmak en doğrusu olacaktır. Ben bir zaman bağımlısıyım, ben bir tarih bağımlısıyım. Geçmişi o kadar çok seviyorum ki biraz takıntı haline getirmiş dahi olabilirim. O zamanlara ait elimde çok fazla obje ve aksesuar var. Derken bu takıntılığımı bir fayda haline dönüştürmek istedim. Demans ve Alzheimer hastalarına yararlı olmak için bir klinik açtım. Her hasta yakını hastasını getirdiğinde onlara hangi tarihte yaşadıklarını sordum. Kimi gençliğini çok iyi hatırlıyordu, kimi çocukluğunu çok iyi hatırlıyordu. Aldığım tarihlere göre odaları dizayn ettim. Gelen hastalar çok mutluydu. Başka hiçbir şey yapmadan sadece kliniğimde yaşamak istiyorlardı. Daha sonra hasta yakınları ziyarete geldiğinde çok mutlu oldular. Çünkü her biri girdikleri odada kendilerinden de bir parça gördüler. Kimi o objelerde çocukluğunu gördü, kimi gençliğini gördü. Sonra değişik bir taleple karşıma çıktılar. Biz de burada yaşamak istiyoruz. İşte derken bu zaman hastalık halinde yayılmaya başlıyordu. Önce on kişi, sonra yirmi kişi, sonra yüzler, binler derken milyonlar. Ülkeler bana başvuruda bulunmaya başladı. Kendi içlerinde referanduma gittiler. Halk kendi içinde bölündü. Biz bu tarihte yaşamak istiyoruz. Bizi bu zamana gönder diye. Ben dünya haritalarını bile yeniden çizilmesine neden oldum. Anlayacağınız sizleri de istediğiniz zamana gönderebilirim. Peki siz hangi tarihte yaşamak isterdiniz? Siz ne kadar geçmişe dayanabilirsiniz? Ben kim miyim? İsmim Gastin. İşte bu da benim hayat hikayem.